Bunu demircide kestirdik. Tekerin üstüne gelecek şekilde. Burayı da sıfır. En dibe gelecek kadar, şimdi karanlık görülmüyor. Oraya oturtturduk. Burası da buradan oturdu. Sıfır. Artık görülebiliyor mu bilmiyorum. Ayakta böyle. Burayı hallettik. Projemizin ilk kısmı tamamlandı. İskelet böyle. Burası oturma grubu olacak. Yapabilirsek bir koltuk geri dönecek. Burası da böyle. Buranın üstüne mutfağa, sol kısma, arka tarafa tuvalet, duş. Böyle bir sistem yaptık. Burada da kapısı yapılacak. Kapısında oynama var arka kapısında. Onun için getirdik buraya. Bir iki günlük burada işi var. Arabanın kalan işleri daha var. Böyle. Bu işimizi görebilir. Değil mi?
Olabilir, bilmiyorum. Senin kafanda ne var tam bilmediğim için.
Ama bundan kaç tane yok? Bir sürü almamıza gerek var mı? Tek, tek tane satma öyle. Sünger bulabilir miyiz? Sünger, parça sünger.
Sünger.
Aha.
Ne için?
O alttaki yatağa bir ekleme daha yapmamız gerekiyor ya.
Bulursun belki. Vardır o tarz şeyler. Ama sor birine. Öyle etrafta dolanmaktansa.
Bu bana lazım ama ben bunu şimdi oraya, oraya nasıl oturturum bunu? Alsın. Bizim o çekyat gibi yaptık ya. O şeyin altına bunu koyacağız. Onun da şöyle boşluk kaldı çünkü. Hem ayarlamalı olur. Daha iyisi var. Bu içine girer mi acaba? Tabii. Böyle bir şey dedim ama bunu hemen kurabilir misin? Moloz çuvalı diyor adam. Moloz çuvalını bile satıyor.
Bari moloz alayım, çuvalı yanında gelsin.
Önemli.
Şu an ne bakıyoruz?
Lan işimize yarayacak her şey olabilir ama o iç kısmın su almaması için böyle bir malzeme değil mi? O kapının, katlanır kapının malzemesinden düşün. O malzemeden bakıyoruz. Yalıtım malzemelerine de bakalım.
Şunlar evdekinden değil mi?
Evdekinden onu öbür araba için düşündük. Olmadı. Zaten biz alırsak öyle almayacağız zaten. Böyle rulo halinde alacağız. Ama bir şeye gireceğiz alacağız zaten. Bunun toptancıları var.
Tek parça halinde istediğin kadar veriyordur.
Ha. Şöyle bak, şunlardan yapacağız. Bu gerçeği için soba. Ne yapacağız? Bu dövmek için. Hı, hı, hı. Ne kadar güçlü olduğumuzu gösteriyoruz.
Süngeri bükerek mi?
Sünger bükücü. O kadar. Hani gerçek, gerçeklik gerçekmiş gibi.
Eski sünger bükücülerden kim kaldı? Evet, o aslında demir boruydu.
Mesela. Aynısını bununla yapalım.
Yap.
Hı, hı, hı.
Hadi.
Mesela. Yok artık. Yani bir masa alıp yine yuvarlak bir şey alıp bir şey koyabilirsin. İlk defa gördüm bunun masa yapmışlar değil mi?
Hı hı.
Ama sök tak kapanır bir şey değil mi? Değil. Kapanan bir şey değil.
Kapanıyordur. Kapanmazsa bir anlamı olmaz ki.
Bu da karavanın alt zeminine, işte banyo duş yerine olabilir. Çünkü su şeyi bu. Suya dayanıklı bu. Bir malzeme. Güzel olabilir yani. Bak orada şey de varmış ama sudan orada da varmış. Bunun kapanmasını anlayamadık. Kapanmasını anlasak aslında gayet güzel bir malzeme.
Kapanabilir bir şekilde olsa ya da biz bu bulabilsek kullanışlı bir şey.
Evet.
Adamın biri arıyor bana, diyor ki şu nasıl olur, bu nasıl olur? İnternetten görmüş. Dinle dinle. Adam arabayı buraya getirmiyor işte. Niye dedim, yok kardeş arabayı getirirsen olur. Gel getirmezsen bana plastik yok bu kaç olur. Dedim görmeden bir şey demem.
Ama müşteri veli nimet değil mi abi?
Ya müşteri ayrı ama müşteri akıllı müşteri olacak.
Yani
Öyle ezbere bir şey konuşmayacak abi.
yani akıllı derken yani akıl, akılsız anlamında değil değil mi abi?
Biraz da
Hani şey, hani müşteri ayırmıyoruz akıllı akılsız diye.
parası. Hayır, müşteri ayırmıyoruz.
Sen iyi işçilikten değil mi Hüseyin abi? Öbür Hüseyin abi. İyi işçilikten yanasın değil mi abi sen?
Evet.
Yani iyi işçilik olması lazım.
İşçilik işçilik tamam abi.
Yoksa müşteri ne derse olur yani.
Tabii tabii tabii. Müşteri veli nimet abi.
Veli nimet abi. Değil mi Hüseyin abi? Öbür Hüseyin abi. Tepedeki Hüseyin abi.
Tutsana şunu ya.
Ya.
Hüseyin abi, seni YouTube'a koyabilir miyim abi?
Ne diyor?
YouTube'da diyorum.
YouTube'a mı açacağım?
YouTube'a açacağım.
YouTube'a. Niye?
Diyeceğim ki buranın işlemini Hüseyin abi yaptı, Yalçın Oto. Abi ben bunu hazırlıyorum. Şeye koyacağız. Bunu anlatacağız ya, nasıl yaptı, kim ne iş yaptı. Allah'ını seversen.
Ben şimdi bak burada millete kamerayı alıp da sonra yok şurada frenci şunu diyor bunu diyor du- duymayalım bak abi.
Heh. Pardon.
He.
Yok yok. Ya bana şunu anlat. Şunu nereden aldın?
Abi o anla o geçti o zamandı.
Yıldırım'dan aldı geldi abi. Ta Yıldırım'dan. Bayrampaşa Murat Mahallesi'nde.
Nereden baksan on iki on üç dakikalık yol.
Evet, Yıldırım, Yıldırım uzak abi.
Yani
Şuradan aldı. Bir de bir de şurada var, o daha uzun. Bir de ta şurada var, o daha uzun.
ya abi ben o yıldırımla alınacağını bilseydim o malzemenin var ya.
E belli sen arabanın kağıtlarını sökmüşsün ya, alınacağını bilseydin yapardın onu.
Kağıttan altı söktüm ben abi. Üste sökeceğiz. Yavaş yavaş yapıyoruz işte. Ama Hüseyin abi meşhur etmezsem. <laughs>
Şey abinin almazsa yan çizeceğim birazdan zaten.
Meşhur etmezsen.
Fazla iş çıkmaya başladı.
En son istediği fiyat da söyleyeceğim arkadaşlar size. Ona göre.
Gideyim diyorum, gönderiyorum.
Bu kadar.
<laughs>
E e e.
Al al. Burayı kapattık. Şimdi sıra burada, burayı da yapıyoruz. Aracın üst kısmının çatlakları, çizikleri temizlenmiş oldu. Tavan tamiri devam ediyor. Ben de bir yandan sökmeye devam ediyorum. Bugünlük işlerimiz bu kadar. Sonrasını devam ettireceğiz. Gittiği yere kadar bakalım ne kadar daha devam edebilecek.